Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar, iyi geceler. Artık size göre günün hangi zıkkımın teki saati ise bunu ben bilemem. Onu siz bileceksiniz ve ona göre yorumlara günaydın, tünaydın, iyi akşamlar yazacaksınız. Dilerim gününüz kötü geçmemiştir. Eğer ki geçirdiyseniz de en içten dileklerimle diliyorum ki bu haber bir nebze de olsa bunu telafi etmenizi sağlar. Bugün yine, yeniden, tekrardan melatonin, serotonin, endorfin, hemorfin, morfin, artık Allah ne kadar mutluluk hormonu verdiyse inşallah hepsinin olduğu bir video olacak efendim. Pik TV ekranlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Dışses. Sıradan bir intro yerine böyle bir giriş yapmak istedim çünkü
Samimi olabilir. Yani samimi olacağını düşündüm. Çünkü gerçekten yazarak samimiyetsi olacaktı. O yüzden beni affet.
habere gelirsek YouTube'a geri dönme kararı aldık.
Yaklaşık 2 yıl önce almıştım ama bayağı giydim, hala da giyiyorum. Fiyatı 2500-3000 lira gibi bir şey, hatta bu da indirimde haliydi. Çok pahalı oluyor Off-White'lar, biliyorsunuz zaten, bu da maalesef pahalıydı.
Ama bundan önce söylemeliyim ki grubumuzda üniversite göçü yaşandı ve herkes başka diyarlara göç etti. İsterseniz nerede olduklarından bahsedeyim. Öncelikle yerleşik hayata devam eden iki üyemiz var. Birincisi Mertcan, namı değer Çorumlu.
Kesin benim leblebileri bu hain çaldı.
Kendisi üniversite göçü için at, avrat, silah üçlüsünün ikisini ayarladı. Göç girişiminde ona başarılar diliyoruz. Anavatandaki diğer isim ise Türtük. Kendisi hala üniversite göçüne katılamamanın verdiği üzüntüyle
Biraz da moralim bozuk yani.
Snapchat filtrelerini denemekten kafayı sıyırmış olsa da adamlığından bir şey kaybetmemiş, anavatanda diğer üyelerin yolunu gözlemektedir. Gelelim üniversite göçünü yapanlara. Çetinkaya, bildiğiniz gibi yine efendiliğiyle anahtar kelimesi olan kelimesiyle Manisa Celal Bayar'da Türkçe öğretmenliği okumakta.
Kanki.
Hayatından ve yeni arkadaşlarından memnun olduğu bilinmekte. Berke'ye gelirsek. Berke ise Yasin'le birlikte Çanakkale'de beste okuyup sağlıklı bir yaşam sürdürmekte.
Şu an içtiniz, tamam mı?
Sualtı hokeyine başlayan Berke'nin son zamanlarda mutlu olduğu bilinmekte. Yasin ise günde 26 saat spor yapmakta ve bergili olma yolunda emin adımlarla ilerlemekte. Şimdi biraz uzaklaşıp Antalya'ya gidelim ve Mami'ye bir bakalım. Mümtaz, yani Mami, yaz okulunda sıcak denize inmiş Ruslarla ilişki kurar mıyım hayaliyle gittiği Akdeniz Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümünde şimdilik huzurlu bir yaşam sürmekte. Kızlarla çekilen Survivor'a söz verdiği gibi
Jon Snow gibi geri döneceğim, bunu buraya yazın.
geri dönemeyen Mami'ye sevgilerimizi yolluyoruz. Peki ya diğer üç üye? Ege, Barış ve Soner. Survivor'daki ada yaşantısını seven ve üniversite tercihini de bu yönden kullanan bu üç kişi YouTube'a yeniden başlama kararını grup adına almışlardır. Peki ya bu üç kişiyi tek tek incelersek?
Öncelikle Ege. Yakın Doğu Üniversitesi'nde tam burslu psikoloji okumakta ve okuduğu bölümü sevmektedir. Geriye iki kişi kaldı. Büyük bir hevesle Kıbrıs'a gelen bu iki kişinin işler istediği gibi olmadı. Hayatından bıkmış, intihar derecesine majör depresyonda olan bu ikiliden Barış, Yakın Doğu Üniversitesi'nde İngilizce hazırlık okumakta. Hayatını sevmeyen Barış her sabah kalkıp aç karnına hayatı sorgulamakta. Diğeri ise Soner. Kıbrıs Sosyal Bilimler Üniversitesi'nde tam burslu olarak psikoloji okuyan Soner, okuduğu bölümden dolayı ruh sağlığını kaybetmiştir. Ve şimdi sizi bu ikilinin yaşadıkları evde kaydedilen birkaç enteresan görüntüyle baş başa bırakıyorum. Tabii önce müziği değiştirelim.
Bilsen uzaklarda kimler ağlıyor, gelemem sevdiğim, felek koymuyor. Gurbet eller bana bir mesken oldu, gelemem sevdiğim, kader bağlıyor. Huzurum kalmadı fani dünyada, yapıştı canıma bir kara sevda.
Gördüğünüz bu zebillikten kurtulmak için YouTube'a yeniden başlıyoruz. Eğer siz de bizi desteklemek istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. He bize unutmadan kendinize cici bakın.
Sizi seviyorum. Bye.
Gecelerim olsun, gündüzlerim ol, düşlerim ol, gülüşlerim ol.